Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın ilk iş günüydü. Borsa iyi başladı. Yani çok yüksek değil ama bankalardaki hacimli yükselişle endeksi yukarı çekti. Doğal olarak tavanlar var, dipler var. Yani gün içerisinde olması gereken işlem hareketler yine bugün de aynı şekilde devam etti arkadaşlar. İşlem hacmi fena değil. Yüksek sayılır diğer günlere göre. Ama bu bir yani tek çiçekle bahar mı geldi yoksa devamı gelecek mi gelmeyecek mi bir onu göreceğiz. Hafta içerisinde yönünü belli eder arkadaşlar. Yine testere doldur boşalt mı, yukarı doğru bir yükseliş var mı? Göreceğiz. Bugün neyi inceleyeceğiz? Ereğli'ye bir bakalım arkadaşlar. Epeydir Ereğli bakmadık. Ereğli'ye geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videolarımı beğenip altına bir kelime de olsun yorum yapmanızı sizden rica ediyorum. Abone olursanız bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız arkadaşlar. Şöyle geçelim bir Ereğli'ye bakalım. Ereğli'deki bizim hep önceki çalışmalarımızı falan silmiyorum. Duruyor. Ereğli şunu yapıyor. Yani doldur boşalt, doldur boşalt. Ereğli'de yapılan iş şu an itibariyle öyle gözüküyor. Yukarı doğru bir trend. Yani genel trendde bir bozulma yok ama yani orta vadeli trendde bir bozulma yaşadı. Yani şu trendin devamı şuradan itibaren yukarı gelmedi arkadaşlar. Neresiydi? 44'ün üzerinde kalıp bu yukarı doğru gidip doldur boşaltları buralarda yapması gerekiyordu. O zaman tadından yenmeyecekti. Döndüler verdiler. Savaş bahane oldu. Bilmem ne oldu. Şimdi de ne yapıyor bu arkadaş? Düşen kanalın içerisinde hareket ediyor arkadaşlar. Şu bizim bakın şu düşen kanalımız. Bu düşen kanalın içerisinde hareket, yani kendine göre hareketler yapıyor. Bakın şimdi bugün itibariyle ne yapmış? 100 günlüğün üzerinde kapatmış. Şu bizim 100 günlüğümüz arkadaşlar. Ortalama. Bunun üzerinde kapatmış. Hafiften yukarı bir fitil atar gibi. Fitil de sayılmaz. Bunun ucu çok büyük değil. Uzun değil. Yani ne yapıyor? Bizim düşen trendimiz var. Düşen trendimiz yaklaşmış. Yarın ne yapar bu? Açar. Düşen trendin üzerine atar. Burada hareket etmeye başlarsa biz bunu diyeceğiz ki bu arkadaşın yönü şurası. Burası neresi? 44 26'lar. Şöyle bir bakalım neti neymiş?
Pardon. 44 diyorum. 54. Yo. 44.29. Pardon arkadaşlar. Ben üstteki banda baktım. 44.29'larmış bu Fibonacci noktası. 44.30'lar öyle diyelim. Burayı test etmeye gider. Yani yönü oraya olur artık. Bunun üzerinde kalıcı olabilirse. Şimdi çıkar üzerine bir gün orada kalır. Ertesi gün yine kanalın içerisine girer, yolunu devam ederse yani düşen trend devam ediyor demektir. Yükseliş trendinde değil diyeceğiz. Yani teknik öyle gösteriyor. Biz yükseliyor diyemeyiz. Şimdi oradan nereye gelir bu, eğer geçemezse, üstünde kalamazsa nereye gelir? Arkadaşlar tekrar 200 günlüğünü test etmeye gelir. 200 günlüğü nerede? 39.70'lerde, 39.75'lerde buraları test etmeye gelir. Tekrar test etmeye gelir. Buradan güç alabiliyorsa tekrar vurur, yukarı gider. Alamıyorsa, altını bırakmak isterlerse, borsada da piyasa kötü olursa nereye kadar gelir? Şöyle bir bakalım. 37.90'lara, 37.80'lere tekrar Fibonacci destek direnç noktasını kontrol etmeye gelir. Buralarda bir sorun yok arkadaşlar. Bunlar olağan yapması gereken hareketler. Kaçmış orası? 37.83'müş arkadaşlar. Fibonacci destek direnç noktası. Yani bu hareketler olağan hareketler. Burada olağan olmayan kötü diyeceğimiz şey bu 37.88'lerin, pardon 37.83'lerin altında kalıcı olarak kapatmaya başlaması lazım. Bu gitti geldi, buralarda tutunamadı, kırdı. O zaman bu yavaş yavaş gelir. Aha da burayı test etmeye kalkar. Burası neresidir? 33.80'ler arkadaşlar. Gelmez demeyin. Borsada her şey olur. Bakarsın 2 günde 3 günde yapar. Ama durmaz burada, hızlı. Buradan tepki alır. Yukarı 2 günde yine tekrar geldiği yere gider. Yine bir şey olmamış gibi olur. Yani bu olmaz diye bir şey yok. Siz takip edeceksiniz. Çünkü bu kanal içerisinde hareket ediyor. Gelecek diye bir şey yok. Bakın. Ben gelebileceği noktaları gösteriyorum. Şuralarda dönüyor bu Fibonacci'nin alt noktası geçiyor. Buralarda oyalanıyor. Niye oyalanıyor? Buralarda da bunun destek direnç noktası var arkadaşlar.
İşte bakın bu arkadaş şuralara gidiyor. Buralardan tekrar dönüyor. 3 gün kapanış yapmıyor altında genelde. Bir kere yapmış. Onu da ertesi gün yukarı gider gibi yapmış. Altına girmiş. Tekrar üstüne atmaya çalışıyor. Ha diyoruz ki biz buradan aşağıya bırakmıyorlar bunu. Tahtacısı bunu buraya bırakmayacak. Yani takip ettiğiniz hissenin tahtacısının, sipeğinin hareket tarzını bilmek lazım. Yani nasıl hareket ediyor bu tahtacı? Nerelerde ani hareketler yapıyor? Nerelerde oyalanıyor? Neyi ne şekilde yapıyor? Hareket tarzını bilmek lazım. Elinize taşıyorsanız. Bilmezseniz sizi yanıltabilir. Dikkat etmek lazım. Şuradan MACD'ye bir bakalım. MACD'de bizim kırmızı çizgimiz, artı olan çizgimiz sıfır noktasının üzerine geçmek üzere. Bugün aha oralarda kapatmış. Bu oranın üzerinde geçer kalıcı olmaya başlarsa Ereğli'nin yönü yukarı deriz arkadaşlar. O da dediğim gibi bu kanalın düşen kanal çizgisini kırıp üzerinde kalması gerekiyor. Hepsi birbirini tetikliyor arkadaşlar. Birbirine bağlı. Birbirinden çok bağımsız değil. Bazen ters köşe yapabiliyorlar ama o da %5 gibi ihtimaller. %90-95 gibi bu algoritmalar çalışır arkadaşlar. Size çalışır eğer okumasını biliyorsanız. O şekilde olur. Ereğli'yi epey süründürdüler. Diğer kağıtlar 1'e 3 giderken Ereğli 1'e 1 bile gitmedi. Yani uluslararası demir piyasası dediler. O dediler, bu dediler. Yani bir sürü hikaye anlattılar. Ereğli'yi sindirdiler. Yani buradaki benim görüşüm ne? Yani uluslararası ekonomilerdeki daralma bunda bir baz olsa bile benim için asıl önemli olan şu bölgelerde hareket ettiği yerlerde, şuralarda, hatta şuralarda, mouse'la gösterdiğim yerlerde arkadaşlar bütün hisseler gitti. Ereğli çok düşük kaldı. Herkes dediler ki Ereğli bu fiyata yakalanmaz bir daha. Ben marjı yüksek hisse alacağıma Ereğli kaya gibidir. Orada şey yapayım. Bir sürü <coughs> pardon. Bir sürü YouTube'cu arkadaşımız da temettü hissesi olarak Ereğli'yi pazarladılar. Ereğli'nin yükü arttı arkadaşlar. Yükü artmış bir hisseyi kolay kolay tahtacısı götürmez. Ne olursa olsun. Ya bunu da dikkate almak lazım. FK'sı 0. Oho, gayet güzel. Defter değeri 46 lira. Hala 41 lirada bu. Yani 0.89 defter değeriyle işlem görüyor Ereğli Demir Çelik.
Yani 692 milyon zarar açıklamış önceki sene. Bu senenin 3. çeyreğinde 3 milyar 867 milyon zarar açıklamış. Burada ne oluyor arkadaşlar? Bu arkadaşın zararı bu sene itibariyle yükseliyor. Yani onun için de kar etmiyor diye onun için de şey yapıyorlar. Zarar neye göre oluyor? Bir bakmak lazım. Yani bilançoları bir incelemek lazım. Arkadaşlardan dinlediğimiz kadarıyla yani karlılığı düşüyor bazı yerlerde. Ama yatırım yapıyor. Ben yatırım yaptığından düştüğünü tahmin ediyorum. Çünkü kendisi kendi maden cevherini kendisi yapmaya çalışıyor. Oraya da sonuçta bir yatırım yapılıyor. Biliyorsunuz ki kar payı da dağıtmadı bu sene, öyle diyebiliyorum. Çünkü harcamadı, kendisine ihtiyaç şirketin. Evet, sadece 2022'de hisse başı 4.45 TL kar dağıtmış. Bu sene 2023'te arkadaşlar kar payı dağıtmamış. Ben dağıtmadı diye biliyordum. Doğrudur. Dağıtmasına da gerek yok. Çünkü hisse kendi güçlü durmak zorunda. Hem uluslararası piyasada sıkıntı çekebilir, ekonomide daralmalar var. Hem de kendisi arkadaşlar yatırım yapıyor. Onun için kar payı dağıtmadı. Ve arttığı için, zararda 60 gözüktüğü için bahane olarak süründürüyorlar. Bana göre en ucuz kalmış hisselerden bir tanesi. Üstüne binen çok oldu. Onun için bence yük hafifletmek için oyalıyorlar kağıdı. Oyaladılar. Ben yani %80 bana göre öyle. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer toparlama ihtiyacı varsa şu an itibariyle 200 günlüğün üzerinde. Bizim açımızdan nedir? 200 günlük büyük destektir, dirençtir. Arkadaş geçti üzerine. 100 günlükten tepki aldı. Geçemedi. Tekrar geldi. 200 günlüğü şurada test etti. Dedi ki ben altını bırakmıyorum, güçlüyüm. Cuma kapanışta iyi bir hacimle 200 günlüğün üzerine attı. Bugün itibariyle de çok da az olsa 100 günlüğün üzerinde kapatmış gözüküyor. Bu hızla geçer de düşeni kırar, üzerinde kalabilirse dediğim gibi gidecek olduğu yer 44-35'ler. 40'lar buraları görür. Eğer geçer de bunun üzerinde kalıcı olabilir, yönünü yukarı doğru döndürürse arkadaşlar gayet gayet güzel bir çıkış işlemine başlıyor diyeceğiz. Yani burada kalıp buradan yönünü yukarı dönmesi lazım. Dönmüyor, tekrar altını giriyorsa yatay piyasada tekrar Ereğli'yi geri aldılar diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi benim Ereğli ile ilgili şu an itibariyle kısa vadede söyleyebilecek olduklarım bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda yazın. Doğru sorulara doğru cevaplar vermeye çalışıyorum.
Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip altına bir kelime de olsun yorum yapın. Kanala abone değilseniz de abone olun, bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. Arkadaşlar umarım iyi hafta olur, iyi bol kazançlar olur. Görüşmek dileğiyle diyorum.